Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yani söylediğiniz kostümü alacağım. Yani burada söyleyeceğiniz kostümü alacağım.
Look at the eyes, Chico.
İşte bu videonun yorumlarına yazacaksınız.
They never lie.
Ben de o kostümü alacağım. Şimdi ben bu Lola'yı aldım. Bir ara benim eski hesabımda vardı bu zaten. Ben de eski hesabımdayım. 61 karakter arkadaşlar, ne olur 15 like'tan fazla atın.
Feel my wrath.
Ben de Bu
Feel my wrath.
Bu serseri Mortis'i alacağım. Eğer gelirse like. O yüzden atın 15 like. Hesabım burada. Arkadaş eklemek isteyenler yani göstersin. Eklesin. Kulübümün adı E-Sport. Katılın lütfen. Lütfen katılın. Burada sushi'lerden bunu alıyoruz arkadaşlar. Yani bunu alıyoruz. Bunu alacağız yani. Hepimiz beraber olup bu kostümü alacağız. O yüzden gelin. Kulübümüze gelin. Mega Sushi'yi alacağız beraber. O zaman görüşürüz.
Mega Sushi hangisi?